Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün on sekiz Şubat iki bin yirmi iki Cuma, İzmir at yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Yarın sabah altıda yine videomuz yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız o videoya kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. Düne gelecek olursak İzmir'de Tuncer tekimiz maalesef başarılı koşamadı. E, kurguda bir hata yaptığımı düşünmüyorum. Tuncer'in eksik koştuğunu düşünüyorum açıkçası. E, bir sağlık problemi olduğuna eminim. Çünkü geçti rakibinden on dört boy fark yedi. Gerçekten enteresan. E, klasik Kaysbert. Kaysbert'leri sevmediğimi her zaman söylüyorum. E bakalım bugün İzmir'de çok cazip bir program var. Zorlu koşular var. İyi bir ikramiye verme olasılığı var. Akşam Meydan Hipodromu'nda start alacak olan Light of Darkness'a da başarılar diliyorum. Çalışmasını gördüm videoda, internette denk geldim. Çok iyi durumda gözüküyordu. İnşallah başarılı koşar. Ülkemize bir başarı, başarı kazandırır. Evet, e, saat on dokuzda ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak İzmir'de. E, biraz da rahatsızım, o yüzden sesim fazla çıkmayacak. Kusura bakmayın şimdiden. E, sekiz numaralı Demanded'la başlayacağım ben bu koşuya. E, gerçekten çok formda ve bu mesafeyi seven, e, bence bu koşuda en yatkın isim sekiz numaralı Demanted. Çalışmasında da oldukça iyi görünüyor. Yani bu koşuya formda geleceğini söyleyebilirim. Ama apranti koşusu olması, mesafenin, e, yani nispeten kısa olması ve kalabalık olması bu yarışın, e, koşuda sürpriz şansını getiriyor ki önde de rahat bırakmayacak isimler olabilirler. O, o yüzden de ben ilk şans, ilk ciddi rakip olarak üç numaralı Master Wizard'a vereceğim. Her ne kadar son koşularını uzun mesafede kazanmış olsa da kısa mesafede de, yani en azından orta mesafede de ben etkili koşabileceğini düşünüyorum. O yüzden ikinci sıradan üç numaralı Master Wizard'a vereceğim. Formda giren isimlerden biri. altı numaralı El Mescalero son koşularında kalitesinin altında yarışlar yaptı. Ancak ben bu grup için çok uygun bir isim olduğunu düşünüyorum. Güçlü ataklarla etkili bir yarış koşabilir. Daha sonra dokuz numaralı Line Efe son iki koşusunu kazandı. Oldukça formda. Temponun artması halinde güçlü ataklar yapabilir. Yine dokuz numaralı Line Efe'de bu koşu şanslı. on numaralı Süper Baba son üç yarışında da ikincilikleri gerçekten şanssız. Çok güçlü, güzel ataklar yapıyor ama başarılı olamıyor. Yarın etkili koşabilir. Tek soru işareti çalışmasını görememiş olmak ama yine etkili koşabilecek isimlerden bir tanesi. Son olarak da on bir numaralı Bastoni son koşudaki üçüncülüğüyle belli bir aşama kaydetti. Grubun kalite isimlerinden biri bence. Çalışmasında da oldukça iyi görünüyordu. on bir numaralı Bastoni'den etkili bir yarış gelebilir. İkinci ayağa geldiğimizde ise dört isim arasında geçmesini beklediğim bir mücadele. Ben iki numarada Ben Bilirim. E, rakiplerinden bir tık önde görüyorum açıkçası. E, bu mesafede en yatkın olacağını düşündüğüm isim. Çalışmasında da çok iyi gördüm. Gelibolu kızları zaten başarılı oluyorlar. Ben iki numarada Ben Bilirim'e ilk şansı veriyorum. Net bir şekilde favorim olacak. dokuz numaralı Sıla Saliha bir önceki koşusu kazanmış kadar başarılı bir ikincilik. Poto'da kaybedilmiş bir yarış. Ee, çalışmasında da gerçekten fena gözükmüyordu. Yine koşunun iddialı isimlerinden biri olacak. dört numaralı Hisar Güzeli E, yine çalışmasında iyi gördüğüm isimlerden bir tanesi. İki koşu önce çok başarılı bir ikincilik elde etmişti. Ama son koşularında beklenenin biraz altında koştu. E, merakla izleyeceğim isimlerden bir tanesi olacak. altı numaralı Mavi Okyanus'ta tamamen çalışmasında gördüğüm e, iyi durumuyla bu koşuda şans vereceğim. Üzerinde de Mertcan Çelik var. Yer olanlar sıralama dahilinde onu da ekleyebilirler. Üçüncü ayağa geldiğimizde e, altı isim mücadele edecek İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusunda güzel isimler var. Ben koşuda biraz Like the Stars, Aksakallı'nın önünde birbirlerini yıpratacaklarını düşünüyorum. Koşu mesafesi bin dört yüz. Normalde mesafe anlamında bu koşuya en yatkın isim altı numaralı Like the Stars grubunda bence en kaliteli atan bu mesafe açısından söylüyorum. Ama Aksakallı biraz temposunu bozacağı için son dönem performansı son koşudaki üçüncülüğüyle belli bir aşama kaydeden beş numaralı Öykühan aradan sonra bu koşuyu koştu. Çalışmasını da çok iyi gördüm. O yüzden beş numaralı Öykühan bu mesafeye de bence en yatkın isimlerden bir tanesi. Hatta bence en yatkını. O yüzden de beş numaralı Öykühan'ı ilk şansla önereceğim. Ee, en ciddi rakibi dört numaralı King Mango olacak. Her ne kadar biraz mesafe olsa daha iyi olabilecekti ama Halis Karataş'ın onu iyi bir şekilde konumlandırıp etkili ataklar yapabileceğini düşünüyorum. E, altı numaralı Like the Stars her ne kadar önde Aksakallı'nın preslerine maruz kalabilecek olsa da yine koşunun en şanslı ismi bin dört yüz onun için biçilmiş kaftan en sevdiği mesafe olduğunu düşünüyorum. Yine etkili bir yarış gelebilir. Son olarak da iki numaralı He's Mine. E, zaten Like the Stars'ı burunla geçmeyi başarmıştı. Kalite bir isim. E, sağ sol çok belli olmayan bir isim. Çok etkili de koşabilir, başarılı da olabilir. O yüzden de sıralama dahilinde dahil edebilirsiniz. Dördüncü ayağa geldiğimizde ise iki numaralı Bütün Ay bence küçük ve misli kuponlar için tek olabilir. Uzun mesafelerde başarılı yarışları var. Kilosu her ne kadar rakiplerine göre biraz ağır olsa da yine etkili bir performans ortaya koyabilir. Çalışmasında gayet iyi gözüküyordu. Daha sonra beş numaralı Naldo Bey arasına rağmen grubun en kaliteli isimlerinden bir tanesi. üç yüz doksan üç günlük bir ara var. Çalışmasında hani Kenter'in de daha doğrusu sağlıklı görünüyordu. Ama ne kadar hazır ne kadar nefesi onu bilemiyorum. Uzun mesafe zorlanabilir. üç numaralı Demir Bars son koşudaki beşinciliği fena değil. Belli bir klası var. dört numaralı Kayalaska uzun mesafelerde fena koşmuyor. Üzerinde Görkem Özçelik var. E, zaman zaman etkili koşabilen bir isim uzunda. Etkili olabilir. bir numaralı Eser Alp'te rahat bir şekilde koşu izlemek için yeterli olacaktır. İstanbul'da başarılı yarışları var. Son koşudaki yedinciliği de kötü değildi. beşinci aya geldiğimizde ben e, günün teki olarak sekiz numara Turbo Masal'ını önereceğim. E, son koşudaki ikinciliği çok başarılı olmasının yanı sıra aynı zamanda çalışmasında çok farklı bir görüntüdeydi. Öncü Güzel'le birlikte çalıştı. Yani onu çok rahat bir şekilde ayırdı. Tutarak ayırdı. Gerçekten ciddi bir e, farklılaşma gördüğüm için sekiz numara Turbo Masal'ını tek olarak öneriyorum. Tabii tek rakibi Rüzgar Soy. Tek geçmek istemeyenler Rüzgar Soy'u ekleyebilirler ama Ben sekiz numara Turbo Masalı'nın ciddi bir görüntüsüne ciddi bir gelişme gördüğümü söylemem lazım. O yüzden sekiz numara Turbo Masalı günün en mantıklı teki olacaktır. Son koşuya geldiğimizde de yine kalabalık zor bir mücadele var. Satış koşusu. sekiz numaralı Rio ile başlayacağım. Son koşusunu kazanırken oldukça başarılıydı. Tabii kilo beş kilogram arttı ama yine en şanslı isim. dört numaralı Power Of çalışmasında yine çok iyi görüntüleri vardı açıkçası önceki çalışmalarında. Son çalışmasını göremedik sekiz gün önce. Ama ben bu atın belli bir aşamada belli bir kalitesinin olduğunu düşünüyorum. Mehmet Kaya ile etkili bir yarış koşabilir. altı numaralı Libertador çalışmasında iyi görünen isimlerden bir tanesiydi. Bir koşu önce güzel bir şekilde kazandı. Yine etkili olacaktır. Son koşuna kadar altıncılığı da o kadar kötü değildi. beş numaralı King of Utkun çalışmasında çok çok iyi gözüküyordu. yüz altmış dokuz günlük arasına rağmen ben bu grubu geçebileceğini düşünüyorum. Grup çok uygun olduğu için. Son olarak da on üç numaralı Wonder Kid çalışmasında yine inanılmaz beğendiğim isimlerden bir tanesi. Bomboş da bir kilosu var. Çok etkili bir yarış gelebilir. on üç numaralı Wonder Kid'den bu şekilde son koşu sürprize bir, bir hayli açık. Tuttuğunuz isimler varsa ekleyebilirsiniz. Eklemenizi de öneririm açıkçası. Ee, bu şekilde İzmir tahminimi tamamlamış oluyorum. Yarın sabah altıda yine gündüz videosu yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız o videoyu kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. Ee, altı yüz abone olduğumuzda altmış liralık kuponuma ortak olmak için de e, yine kanala abone olup bir yorum bırakabilirsiniz. Bir çekiliş hakkı kazanabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.